Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncakları düzenliyorum.
Ben kaç.
Evet ama yer kalmadı.
Ben kaçıyorum. Bay bay.
Lan gel buraya.
Ben kaçtım. <laughs> Görüyorum seni.
Neyse.
Seni görüyorum.
Neyse buraya.
Seni izliyorum. <laughs>
Bu en sandalye.
Ben geldim. Pıyum. Ben geldim. Hoş geldim.
<laughs>
Aa!
Sinema odası.
Bu ne biçim ama? Bahçede oluyor. Hadise.
Allah.
<laughs> Sekiz. Ah. Bıy.
Thank you.
Bıy bıy. Ben kaçtım.
Kay kay. Vurr.
Ben kaçtım.
Okey. Ne yapayım?
Eve gidiyorum ben.
La han aşağı mı demek istedin? La bekle. Lan gitmiyor musun? Şaka yapmışsın be.
Dans etmeye geldim.
Kim?
Ben
Ah.
Enara video.
Hala video çekiyor.
Kafama şuna bir oturayım mı televizyona?
At.
Dıt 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 dıt.
Aha!
Dıt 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 dıt.
Lan poposuna. Popona mı koydun? Popona mı?
Vii.
Popona mı?
Temizliyorum bak. Vii.
La o süpürge süpürge.
Temizleyeyim televizyonu o zaman.
Abi no no
O zaman televizyon temizliyorum. Vii, temizliyorum. <laughs>
Geri getir onu.
Aa!
Lan ne çıktı? Ha, hiçbir şey çıkmadı.
Kulaklık. Benim kulaklığı nereye koyacağım? Kafama mı? Tamam.
Bak kulaklığı oyun odasına koy. Gel burası oyun odası. La oyuncak değil o.
Asıldı. Askı gibi asıldı o şimdi.
Geğirdim yalnız.
Tabak videoda giyinilmez. <laughs> Çorba yaptım. Tuvalete gittim.
Dön dedim. Gardenito.
Gibi tuvalet.
Lan çocuk gibi tuvalete dönüştü.
Gibi tuvalet. Gibi tuvalet.
Aa, düşüyordu az kalsın. Bu böyle miydi derin?
Dur bir saniye. Video bitmedi arkadaşlar.
Aa bak. Bak. Ne var? Bak.
Saç.
Mr. Beast'in heykel kulesi. Dıt. Derin Mr. Beast'in heykel kulesi.
Lan.
Mr. Beast'in heykel kulesi. Dıt dıt.
Lan.
Ne oldu lan?
Şey bozuldu.
Kendimi öldüreceğim ben.
Sandalye. Bak sandalye. <laughs> Lan silah. Bak. Al sen diç.
Ananı.
Küfür etme.
Backrooms'a düştüm. Dı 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 dı. Backrooms'a düştüm bak. Dı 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 dı. Din din.
Tamam, bütün hayvan bak yerler hazır.
Derin ben Backrooms'a düştüm. Goodbye. Dı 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 dı. Uy, uy, uy.
Ay ay. Arkadaşlar ben bunu yüklemeyeceğim. Lütfen. O yüzden bye.